Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kariyerimizin on altıncı videosuna hoş geldiniz. Şunu... Dur bir dakika, hayır. Bana hiç şey gelmemiş mi ya? Bildirim. Evet, daha hiç bildirim gelmemiş. Yok abi. Kariyerime bir bakayım. Hah. Şuradan oluyor mu ki? Bir transfer işi yok. Tek futbol bırak var. Yok abi, bana hiç kimse istemiyor daha. Ama yani Salernita'yı alıyoruz. Gidemiyor muyuz ya? Dur. Bournemouth'a da gidebiliyoruz. Maaş hedeflerini şöyle yapsak. Yok, Bournemouth'un maaş hedefleri olmuyor. Ama Salernitana oluyor. Sassuolo diyelim buna. Ajax. Ajax'a gidebiliyor muyum? Ajax'a da gidebiliyorum. Çok şükür. Ama maaş hedefleri olmuyor. Bournemouth'a gidemiyorum. Salernitana'ya niye gitmiyorum abi ya? Neyse. Şöyle son günü atlayalım direkt. Lig maçı on ikinci Münster'la. Gerek yok. Simüle geçsin. iki bir yenildik. Bir teklif gelmediğine göre daha gitmeyeceğiz herhalde yani bir yere. Bu kaçıncıymış? Üçüncü. Oynayalım. Derbi sayılmaz ama güzel maç. Oynayalım.
Arkadaşlar bu arada böyle açılırken abone olabilirsiniz. Ee, biliyorsunuz ee, elli abonede upgrade gelecek. O upgrade için de hızlandırmak için abone ol tuşuna basabilirsiniz. Öyle diyeyim.
Die Menschen.
Abi adamların stada bak.
Wir kommen unsere heutigen Mannschaften.
Böyle stat görülmemiş dünyada. Hoppa. Hop. Alamadım. Alamadım oluyordu. Şerp Bey. Çan! O ne biçim gol? O ne biçim gol? O ne biçim gol? Şuna bak. Şuna bak. Abi bunun pozisyon tekrarına bakmam lazım benim. Bu nedir abi? Dur. Of. Bu nedir? Bu nedir ya? Bu nedir abi? Şuna bak. Bu nedir? Acayip gol. Ben böyle bir gol görmedim. Çağan. Yani belki de hayatımın golünü atmış olabilirim. Yarmolenko. Çağan. Orada verdi Kabayev'e. Kabayev. Kabayev. Ben Balla. Maçvekski. Ya bunlarda da Rus var bak. Hatta Ukraynalı. Çağan. Yarmolenko. Uyaliski. Çağan. Çağan! Yine oluyordu. Yine oluyordu. Şlap. Giriyormuş.
Gol olsaydı ne biçim olurdu. Andreviski, ben Balla. Andreviski.
Wichtige Durchsage an alle Zuschauer, die mit dem Auto anreisen.
Kabaev.
Bitte beachten Sie, dass Parkhaus B sieben ab sofort wieder zugänglich ist. Vielen Dank.
Ben Balla. Strota. Strota. Verdi Golitçe. Götlüçe. Ya abi hep e, arka tarafla ilgili şeyler çıkıyor ya. Geçen maçta da öyle oldu. Götte diye. Götte miydi unuttum. Buyaliski. Şöyle kaçar ben. Kabayev'eymiş. Değilmiş banaymış. Ben vuruyorum. Biraz saçma oldu. Ben vuruyorum. Wake. Wake orada mükemmel pas ama Strota. Daçuk. Daçuk. Çağan Buyaliski. Tekrar Çağan. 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 Çekti. Uğur'dan bir vuruş. Köngsman. Bugün Çağan harikalar yaratıyor. Wake. Kabaev. Ben Balla. Ben Balla. Orada Grevil Andreviski. Buyaliski. Orada verdi bana. Ben de verdim Yarmolenko'ya. Ayveyik. Güçfil. Köngsman. Diyayuk. Andreviski. Şerpey. Yarmolenko, Yarmolenko, Yarmolenko. Açsın Yarmolenko, aç artık aç. Ve ilk yarı bir sıfır benim golümle. Ya abi ne biçim astım ama ya. Ne yaptım ben be? Yani ne yaptım abi ben be? Grail, ben Balla. Ben Balla, Grail.
Buyaliski. Buyaliski. Yarmolenko. Çan. Çan çekti. Verdi pasını. Buyaliski. Buyaliski. Karaviev. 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 Buyaliski. Buyaliski. Buradayım. Of! Neler yapıyorum? Neler yapıyorum? Stad yıkılıyor. Şuna bak. Of. Bu gelişine şutlar artık beni pro hale getirir. Bitiricilik bayağı işe yaradı. Geçen gün bitiriciliğe vermiştik hatırlıyorsanız. Bayağı işe yaradı bitiricilik. Faul. Uyarı verecek. Nasıl out ya? Ya adama besbelli çarptı ama yani. Buyaliski. O da verdi bana. Greçvil. Andreevski. Çan. Çan! Kingsman. Majeviski bana faul ver. Uf! Kingsman. Vuruş. Diaçuk. Geçfil. Hanks. Hanks. Ben Balla. Buyaliski. Uf! doksana. doksana hat-trick. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok be. Kabaev çıktı. Kim girdi? Muhlink.
yirmi dört maçta yirmi beş gol. Şapanenko girmiş. Mühlink. Mühlink yine benim yüzümden gol yemeyelim Şerpe. Andreviski Buyaliski. Buyaliski verdi bana. Ben verdim Buyaliski. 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 dört sıfır. Gol Buyaliski. Mühlink. Ben Balla. Buyaliski. Veremedim orada pası. Dubinçak. Hanks. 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 Hanks gidiyor Hanks. Hanks. Dışarıya. Duayuk. Strota. Strota. Şeppi, Çimangi. Çimangi. Verdi. Çağan. Çağan. Yok artık.
Zwei Minuten Nachspielzeit wird es geben.
Otto. Ben Balla. Mühling. Hanks, Duyayuk. Timçik, Çimangi. Maç dört sıfır bitti. Maç dört sıfır bitti. Hat-trick topumu alıyorum. Hat-trick topumu alıyorum. Abi kaç şutum var be? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on şut. on şut, altısı kaleyi bulmuş, üçü gol. Şuna bir bak ama ya. Şuna bakmazsan da olmaz be. Dışarı çıkmıştı gerçi. Ama acayip maçtı. Hat-trick olduğu için ben e, dört puan harcayacağım.
Erbay Dinamo Kiev galibiyetinde hat-trick yaptı. Buyaliski asist lideri. Buyaliski üst düzey performans sergiliyor. Sergiler Buyaliski abim de ben de sergiliyorum yani. Beni de biraz öne çıkarabilirsiniz ha? Abi ben bitiriciliğe bağlayacağım. Bitiricilik çok çok işe yaradı. Ve fiziğe vereceğim ikilik. Bir tane. Agresifliği verelim mesela. Bugünlük bu kadar da abone olun, like atın, videodan da çıkın.